yirmi sekiz Şubat'ın yirmi beşinci yılı vesilesiyle yapmak istediklerimizi ve bize önereceklerini ve kendi görüşlerini de dinlemekten mutlu olacağız. Yürütülmekte olan yirmi sekiz Şubat mağduriyetleri giderilsin, briefingli yargılamalarla mahkum edilmiş insanlar yeniden yargılansın diye bir kampanyamız vardı. Uzun süre haftalık, aylık olarak devam etmiştik. Çok sayıda mağduriyet var ama bu Sivas mağdurları başlı başına e, kamuoyunun duyarsızlaştığı ve inanılmaz bir hukuk felaketiyle bugün halen cezaevinde olan bu insanların durumunun özellikle kamuoyunun gündemine getirilmesini talep ediyoruz.
yirmi sekiz Şubat'ın bütün etkileri silinmeli, Sivas davası mahpusları yeniden adil yargılanmalıdır. Bugün itibariyle Türkiye'de askeri hegemonyanın sivillerin özel alanlarına en çok tahakküm ettiği ve tüm toplumu etkileyerek izlerini bütün sosyal ve siyasi aktörlerde bıraktığı yirmi sekiz Şubat darbe sürecinin üzerinden çeyrek asır geçmiştir. Teşebbüsün ötesine geçerek gerçekleşmiş ve milyonlarca insanı etkilemiş bir suç olarak yirmi sekiz Şubat darbesinin yirmi beşinci yılında da darbe aktörlerinin büyük kısmından hesap sorulmadığı gibi bazı aktörlerin ödüllendirildiği, başta halen cezaevlerinde tutulan mahpuslar ve aileleri olmak üzere mağduriyetlerin tam olarak giderilemediği, darbe kalıntısı bazı yasa ve uygulamaların daha güçlü formlarda devam ettirildiği açıktır. Ordu, yargı, YÖK ve üniversiteler ile bazı basın kuruluşları, siyasi çevreler, partiler, büyük sermaye, sendikalar ve sivil toplum kuruluşlarının el birliği ile gerçekleştirdiği yirmi sekiz Şubat, hakkıyla hesap sorulamamış bir darbe olarak geçmişimizi ve geleceğimizi kirletmeye devam etmektedir. Darbe sürecinde dönemin hükümeti düşürülmüş, milyonlarca insan fişlenmiş, bankalar hortumlanmış, basın üzerinden darbe ve darbeciler aklanarak darbe hukuku ve mantığı topluma dayatılmış, Genelkurmay'da düzenlenen briefinglere katılan yüksek yargıçlar, akademisyenler ve rektörler darbe düzenine itaatlerini ayakta alkışlarla sunmuş, yargıçlar bu itaatlerini briefingli yargı kararları diye isimlendirdiğimiz mahkumiyet kararlarına yansıtmış, iş ve sanayi çevreleri yeşil ve dost olmak üzere iki kampa ayrıştırılmış, Siyaset dünyasının, sendikaların ve sivil toplumun bazı önemli aktörleri darbe düzenine selam durarak verilen rolü icra etmiş, başörtülü öğrenciler darbecilerin şiddetine maruz kalarak okul kapılarından içeri alınmamış, ikna odalarında baskıya uğramış, başörtülü kamu görevlileri kovuşturma geçirip adli ve idari cezalara muhatap kılınmış, sürgün edilmiş, mesleklerinden atılmış, İmam Hatip ve Meslek Lisesi öğrencileri kazanılmış hakları da hiçe sayılarak katsayı engeliyle istedikleri bölümlere girememiş, dindar askerler ve bazı kamu görevlileri eşlerinin başörtüsü ya da dini vecibelerine olan bağlılıkları sebebiyle ordudan atılmış, devlet tam bir gardiyan havasına bürünmüştür. Yine özellikle kamudan atılan ya da üniversiteden uzaklaştırılan bazı kamu görevlileri ve öğrencilerin hakları sonradan iade edilmiş olsa da farklı statüler sebebiyle ve esaslı bir analiz yapılmadığı için halen hak iadesi yapılamayan kişiler bulunmaktadır. Hakları iade edilenlerin ise kaybedilen yılları göz ardı edilerek hayata on beş yirmi yıl geriden başlamaları istenmekte, K P S S gibi sınavlara yönlendirilerek yeni mezun öğrencilerle yarışmaları beklenmektedir. Mağduriyetlerin bir kısmı çözülmüş olsa da bazı alanlarda sıkıntılar ve mağduriyetler devam etmektedir. Özellikle halen cezaevlerinde tutulan yirmi sekiz Şubat mahpusları ve onların aileleri yönünden yirmi sekiz Şubat bütün yakıcılığı ile sürmektedir. Ortalama yirmi beş otuz yılını cezaevlerinde geçiren bu insanların bir kısmı bütün bir gençlik çağını, bir kısmı bütün bir yaşlılık devrini cezaevlerinde geçirmiş bulunmaktadır. Dönemin etkisi altında gerçekleşen Sivas olayları gibi engellenmeyen tahriklere dayalı ve insanların canlarına mal olan elim provokatif olaylar halen aydınlatılamadığı gibi yapılan briefingli yargılamalar sonucu gerçek failler cezalandırılmamıştır. Sivas davası hem soruşturma hem kovuşturma hem de temyiz aşamasında olayı aydınlatmak ve maddi gerçeği ortaya çıkarmak yerine gerçek faillerin ortaya çıkmasını engelleyici yargı işlemleriyle yürütülmüş olup olayın üzerinden yirmi dokuz yıl geçmesine rağmen adil yargılama hakkından mahrum bırakılmış mahpuslar cezaevlerinde ölümü beklemeye mahkum edilmiştir. Sivas davası mahpusları yirmi sekiz Şubat döneminin medya anlayışının heyulası ve briefingli yargısı ile haklarında verilen kararlardan mağdur olarak cezaevlerindedir. yirmi dokuz yıl önce gerçekleştirilen Sivas olaylarında katliama uğrayarak yaşam hakları ellerinden alınan mağdurları anıyor, ailelerinin acılarını paylaşıyoruz. Diğer yandan Uğranılan mağduriyetlerin görünen failleri yanında asıl zalimlerin ve buna emri veren kirli azmettiricilerin ortaya çıkarılması gerekmektedir. Sivas davasında asıl fail olmayıp intikam mantığıyla yürütülen hukuksuz yargılamalar neticesinde adil yargılanmayan ve halen cezaevlerinde tutulan Sivas davası mağduru mazlumların da yeniden yargılanmalarını, masumların serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Ankara'da bulunan sivil toplum kuruluşları olarak yüzleşilmeyen ve hakkıyla hesap sorulmayan her darbenin bir sonraki darbe ya da darbe girişimlerinin tetikleyicisi olduğu gerçeğini hatırlatarak binlerce insanın hayatını karartmış olan yirmi sekiz Şubat sürecinin her yönüyle aydınlatılmasını ve bu sürecin bütün aktörlerinin açığa çıkartılarak bunlardan hesap sorulmasını bekliyoruz. yirmi sekiz Şubat sürecinde oluşturulan istihbari kayıtların bugün dahi insanların önüne engel olarak çıktığı gerçeğinden hareketle devletin kirli ve manipüle edilmiş hafızasının temizlenmesi gerektiğini vurguluyoruz. Kıyıda köşede kalmış, sesini duyuramamış insanların mağduriyetlerinin ortaya çıkarılıp çözülmesini sağlayacak bir yüzleşme ve hesaplaşma mekanizmasının kurulması gerektiğini hatırlatıyoruz. Hakların parça parça ya da yüzeysel olarak değil, tam anlamıyla iade edilmesini, maddi ve manevi zararların tazmin edilmesini bekliyoruz. doksanlı yılların aydınlatılmayan ortamında gerçekleşmiş Sivas katliamı gibi acı olaylara ilişkin yirmi sekiz Şubat sürecinde yürütülen adil olmayan yargılamaların yarattığı mağduriyetlerin en somut şekilde giderilmesini talep ediyoruz. yirmi sekiz Şubat sürecindeki siyasi yargı kararlarının iptal edilerek yirmi sekiz Şubat'ın briefingli siyasi yargılamalarının yok sayılmasını talep ediyoruz. Halen cezaevlerinde tutulan yirmi sekiz Şubat mahpuslarının hiçbir bahane ya da erteleme olmaksızın derhal serbest bırakılmasını istiyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Şanı Yüce Mevlamıza hamdü senalar, Resul-i Zişan Efendimiz'e salat ve selam olsun. Ümmetin ilk kıblesi Kudüs, on yıllardır ümmetin en şiddet düşmanlarının esareti altında inliyor, Siyonist katillerin kirli çizmeleri altında eziliyor. Peygamberi Ekrem'in topraklarında namaz kılıp miraca yükseldiği Kudüs, yeni Selahaddinler bekliyor. Gözlerini hasretle açmış, Selahaddin'i yetiştiren ümmetin cesur evlatlarına bakıyor. Yeni Selahaddinler ne zaman gelecek diye soruyor. Ey Selahaddin'in çocukları, ey Fatih'in çocukları, ne zaman el ele verip atalarınız Selahaddinler gibi, Fatihler gibi İslam dünyasının başına çekirgeler gibi üşüşmüş haçlı sürülerini, Siyonist barbarları def edeceksiniz. Geldikleri yere geri göndereceksiniz. Ey İslam ümmeti, ey Müslüman halklar, ey Türkler, ey Kürtler, Araplar, Farslar ve İslam dünyasının diğer evlatları, ey bu ümmetin alimleri, hatipleri, aydınları, ümmetin kurtuluşunu dert edinmiş Müslümanlar. Kudüs'ün esareti ümmetin esaretidir. Kudüs'ün kurtuluşu ümmetin kurtuluşudur. Kudüs ümmeti birleştirecek en güçlü bağdır. Kudüs davası ümmetin ortak davasıdır. Ümmeti izzete götürecek, vahdeti sağlayacak, ümmetin en şiddet düşmanı, ümmetin en şiddet düşmanını zillete mahkum edecek davadır. Kudüs'e sahip çıkmak, Kudüs'ü gündeme getirmek, Kudüs'ün kurtuluşu için çalışmak bütün Müslümanlara farzdır. Kudüs ümmetin namus davasıdır. Müslümanların mukaddes ilk kıblesi Kudüs'ü işgal eden çeteyi tanımamalı, elçiliklerini ve tüm irtibat bürolarını kapatmalıdırlar. Bu terörist çeteyle siyasi, askeri ve ekonomik ilişki kurmak İslam dünyasına, Müslüman halklara ve Kudüs davasına ihanettir. Müslüman ülkelerin yöneticileri kendi halklarına bu ihaneti reva görmemeli, kendi geleceklerini de tehlikeye atan bu gaflete son vermelidirler. Buradan Müslüman kardeşlerimize de sesleniyoruz. Kudüs davasına sadece sözlerinizle değil, eylemlerinizle de sahip çıkın. Hangi kesimden, partiden, camiadan olursanız olun, Kudüs davasının ümmetin ortak davası olduğu bilinciyle hareket etmeli ve bu davaya katkı sunmalıyız.
Liderleriniz ve yöneticileriniz üzerinde baskı unsuru olmaya çalışmalı, Siyonist çete ile ilişkileri sonlandırması için gayret göstermelisiniz. Müslüman kardeşlerimiz, ilk kıblemizin, Mescid-i Aksa'mızın kurtuluşu, ümmetin selameti için bu mukaddes davaya siz de omuz verin. Siyonist çeteyi ekonomik, siyasi ve her alanda boykot edin. Siyonist çetenin ürünlerini boykot edin. Bu boykotu etrafınıza yayın, ailelerinize, dostlarınıza, komşularınıza bu konuda örneklik teşkil edin. Siyonist katillerin silahlarına kurşun olmayın. Ürünlerini alarak onların cinayetlerine ortak olmayın. Müslüman kardeşlerimiz, dostluklarınız, düşmanlıklarınız Kudüs davası eksenli olsun. Kudüs davasının dostlarını dost, düşmanlarını düşman edinin. Kudüs'e ihanet edenlerin ümmete de ihanet ettiğini, Kudüs işgalcileriyle işbirliği içinde olanların İslam düşmanlarıyla işbirliği içinde olduğunun farkında olun. Allah hepinizden razı olsun.
Evet, değerli Kudüs aşıkları, Avukat Mehmet Emin Çınar kardeşimize teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Rabbim cümlenizden razı olsun kardeşlerim. Programımız burada son bulmuştur. Rabbim inşallah bu rahmet gibi Kudüs'ün özgürlüğünü de, tüm dünyanın özgürlüğünü de bizlere nasip eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
Mahpusları yeniden adil yargılanmalıdır. Bugün itibariyle Türkiye'de askeri hegemonyanın sivillerin özel alanlarına en çok tahakküm ettiği ve tüm toplumu etkileyerek izlerini bütün sosyal ve siyasi aktörlerde bıraktığı yirmi sekiz Şubat darbe sürecinin üzerinden çeyrek asır geçmiştir. Teşebbüsün ötesine geçerek gerçekleşmiş ve milyonlarca insanı etkilemiş bir suç olarak yirmi sekiz Şubat darbesinin yirmi beşinci yılında da darbe aktörlerinin büyük kısmından hesap sorulmadığı gibi bazı aktörlerin ödüllendirildiği, başta halen cezaevlerinde tutulan mahpuslar ve aileleri olmak üzere mağduriyetlerin tam olarak gider, giderilmediği, darbe kalıntısı bazı yasa ve uygulamaların daha güçlü formlarda devam ettirildiği açıktır.